Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Bitlis, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Villa İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi üç Gülaras. Adıyaman Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir elli Muş yolu. Best Van. Muş yolu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Bitlis, Van. Saat on bir buçuk Varan Turizm, Söke Milas, Bodrum. Çanakkale Truva Turizm. Saat on bir buçuk Tunceliler. Demir T V iyi yolculuklar diler. on bir elli Sakarya V I P Turizm.
Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on iki on yedi Muş yolu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Best Van. Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Urfa, Cesur. Mardin, Zümrüt Turizm. Esadaş, Erzurum, Ardahan. Best Van, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat on iki on beş Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun.
Nereden geldin sen?
Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. B B Bas. Saat on bir buçuk Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Best Van, Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi beş Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Best Van. Mardin Zümrüt Turizm. Metro Turizm.
Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur. Saat on bir buçuk Best Van. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Best Van. Mardin Zümrüt Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin.